Bir gece gökyüzündeki küçük bir yıldız ışığını kaybetti. Sessizce süzülerek ormanın kalbine düştü. Ay ışığı ormanı sihirli bir huzurla aydınlattı. Yıldızın düştüğü yerde sessizlik hakimdi. Rüzgar hafifçe esiyor, yapraklar parlıyordu. Küçük bir mucize doğmak üzereydi. Ormanda yaşayan minik bir tavşan ışığı fark etti. Korkusunu yenip merakla o tarafa koştu. Toprağın ortasında parlayan bir taş gördü. Taş yavaşça titredi, içinden bir ses duyuldu. "Beni yeniden gökyüzüne ulaştırır mısın?" dedi. Tavşan başını eğip "Elbette" diye fısıldadı. Yıldızın kalbi tavşanın patisine sığdı. Küçük dost onu gökyüzüne geri götürmeye karar verdi. Ay ışığı altında yolculuk başladı. Orman karanlıktı ama ışık yollarını aydınlatıyordu. Her adımda yıldız kalbi biraz daha parlıyordu. Tavşan umutla ileri atıldı. Bir gölün kenarına geldiğinde durdu. Suyun yüzeyinde yıldızlar yansıyordu. Gökyüzüyle yeryüzü birbirine karışmış gibiydi. Bir rüzgar esti, yapraklar dans etti. "Dağın tepesine çık, orada gökyüzüne en yakınsın," dedi. Tavşan derin bir nefes aldı ve tırmanmaya başladı. Yokuş dikti ama kalbi ışıkla doluydu. Bulutların arasında ilerlerken yıldız daha da parladı. Sonunda zirveye ulaştı. Rüzgar uğulduyor, bulutlar gürlüyordu. Ama tavşan korkmadı, patisini kaldırdı. Yıldız kalbini gökyüzüne fırlattı. Kristal ışık huzmesine dönüştü, yavaşça yükseldi. Bulutların arasından kayboldu. Bir an sessizlik hakim oldu. Sonra gökyüzü bir anda ışıkla doldu. Yıldızlar yeniden parlamaya başladı. Tavşan şaşkınlıkla yukarı baktı. Bir ışık huzmesi geri indi, etrafında dönmeye başladı. "Teşekkür ederim cesur dostum," dedi. Tavşan gülümsedi, kalbi sıcacık oldu. Yıldız ona küçük bir ışık damlası bıraktı. Artık kalbinde sonsuza dek parlayacak bir parıltı vardı. O an orman sessizce nefes aldı. Sabah olduğunda gökyüzü yeniden sakindi. Ama bir yıldız diğerlerinden biraz daha parlaktı. Tavşan başını kaldırıp onu izledi. O günden sonra ormanda kim kaybolsa yolda küçük bir ışık belirdi. Yıldızın hediyesi herkese yol gösterdi. Geceleri tavşan hep gökyüzüne bakardı. Orada kendi ışığını görürdü ve her seferinde sessizce gülümserdi. Gökyüzündeki yıldızlar artık bir sır taşıyordu. Bir dostluğun ve cesaretin hikayesini. Bir tavşanın kalbinde saklanan ışığı. Ay ormanın üstünde yükselirken rüzgar yapraklara masal fısıldardı. Her fısıltıda yıldızın sesi yankılanırdı. Ve o yıldız her gece biraz daha parladı. Çünkü dostluk ışığı hiç sönmezdi. Lunoria'da her gece yeni bir masal başlar. Daha fazla masal için beğenip abone olmayı unutmayın.